Ya hak!
Hop! Kanalımızın %90'ı abone olmamış arkadaşlar. Rica etsem şu kanala bir abone olun ya artık. Selam kankalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün çok istenen kostümlerden biriyle karşınızdayım. Gojo Veigar oynayacağız. Bayağı bir Instagram'dan abi oyna diye yazan oldu. Ben de hemen seri bir şekilde kilitledim. Vallahi görüntü güzel görünüyor. Ses çalışacak mı? Bazı kostümlerde sesin çalışması için İngilizce almak lazım. Galiba bunda da aynı muhabbet söz konusu. Dur bakalım.
30 saniye.
Güzelmiş lan. Bu halini beğendim ha. Seste evet sıkıntı var. İngilizce almamız lazımdı. Kankalar bir sonraki kostümlerde İngilizce alacağım. Merak etmeyin bak. Formlara bakın. Bence şu formda oynayalım ya. Ne diyorsunuz? Şu formu da güzel. Şu mu şu mu? Altı göz açık olsun baba. Hop kırmızı. Semih.
Harekete geçti.
Semih kendine gel kanka. Hop. Bir tane daha kırmızı bakın. Kırmızı mor. Moru ultisidir herhalde. W'su mavi diye tahmin ediyorum. Dur bakalım, ben de ilk defa oynuyorum kankalar. Birlikte bir deneyeceğiz. Gayet güzel görünüyor ama ha, şu yürüyüş falan. Oğlum normal Veigar ne öyle? 30 santim boyu var. Bu Zed bizi yorabilir mi? Dur bakalım. Hop. Bu arada Jujutsu Kaisen'in ikinci sezonunu izlemişsinizdir kankalar. Mükemmeldi ya ikinci sezon. En çok beklediğim iki tane anime Jujutsu Kaisen'le Demon Slayer kankalar şu an. Kardeşim ver ver ver. Stack ver bana. Oh oh oh.
Ay
Farmlamaya devam. Aha maviymiş lan, bak doğru tutturdum. Yoksa karşımızda bir Faker mı var? O ne öyle? Bayağıdır da Veigar oynamıyordum. Ama Veigar kolay çar ya. Her türlü hallederiz Veigar'la. Ucundan kaçtı. Büyük minyon. Agalar yine Maglorluğumuzu konuşturuyoruz. Büyük minyon yasak abi. Çocuk iyi doşluyor. Master yakalandı. Şöyle gel. Agam be, bana doğru kaçsa var ya keserdik büyük ihtimalle. Kaçmadığı için yapacak bir şey yok. Azıcık daha stack ver koçum. Seni kesemeyeceğim. Manam birazcık az. Aa, nasıl lan? Vay, düz vurarak kesiyor gibiyiz lan. Dur bakayım. Manamız çok az kankalar. Bir base lazım şu an bana. Şöyle sakince hop. Şöyle atalım. Yok kanka kesemem kanka. Kanka zorlama Semih. Semih. Flash az kalsın atacaktı. Hemen base'imi atayım. Flash tuşları sıkıntı yaratır kankalar şu an. Bakayım bir gelmeye devam ediyor. Okey. Hadi gel kanka Master. Master hadi.
Şöyle atsam vurdu ama bir canı kaldı. Tamam Master o sende kankam. Onu al ha. Master. Bak. Arkadaşlar flash'ı boşuna attık galiba. Yapacak bir şey yok. Kostüm beğendiniz mi bu arada? Yorumlara yazmayı unutmayın kankalar. Yorumlara bakıyorum. Özellikle tek tek bakıyorum. Ben sevdim. Ultisi de mordur büyük ihtimal. Tipimiz var. Hemen base'imizi çakalım. Şimdi ne kasıyorlar abi? Asırlık diyor. Biz direkt Luden'e gidelim. Biliyorsunuz fazla taklaşmak istemiyorum abi. Direkt tek. Tabii Luden'in kitabını almadığımız için hala mana sıkıntısı devam edecek. Hop. Bir canı kaldı. Ultim gelirse halledeceğiz. Gank gelebilir buraya. Aha. Vallahi kestim ha. O kadar agresif oynarsan koçum. Sıfır yetenek. <laughs> Kanka daha kötü senin için. Hani yeteneksiz bir şekilde seni kesebiliyorsam senin için bayağı kötü.
Ya hak!
Oy! Oğlum o ulti neydi? <laughs> Arkadaşlar Veigar mainledik bu saatten sonra. Çok iyi değil miydi ulti? Aradığım kostüm ya ama tam uyumlu değil mi? Onu söyleyin bana. Gojo'ya uymuş yani ya. Arkadaşlar büyük minyonu kaçırmak istemiyorum. Şöyle atsam. Okey to nice. 50 AP'miz birikti bilene. Şuraya bir tane ward'umu koyacağım. Ben o kadar SS attığım halde geri kaçmadılar. Gördüğünüz gibi Zed'e de ölüler bedavadan. Free kill. Gel bakayım Zed buraya. Bu arada Aatrox Sport ne alaka kanka? Tamam. Ah ondan kaçarımız yoktu Master. Sene be abi. Sıfır yetenek. <laughs> Ağlayacağım mı? Ha? Ağlamaya devam edecek galiba. Gojo Veigar'ımız sağlam. Yapacak bir şey yok. Sıfır yeteneksin bronz diyor. Senin için daha kötü. Yeteneksiz adama ölüyor. Fazla bir küfürleşmeye girmek istemiyorum. Bak bak bak. Oy! Oğlum ne koyuyorum öyle çocuğa? Arkadaşlar Veigar biraz kırık değil mi? Ne diyorsunuz? Vurdum hasara. Bana bir tık kırık geldi ha. Sıfır yeteneksin. <laughs> Alamaya devam edecek. Kayn gelebilir buraya.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
Geldi. E kanka. Gel Master. Oğlum bunlar pire mi lan?
Şöyle gel.
Takımından biri katledildi.
Yapacak bir şey yok. Ben oraya bir şey yapamam. W'sunu kaçmak için kullanıyor. Oy. Kanka seni kestim ya. <laughs> Flash'ını aldım. Bir Q gelir mi? Şöyle atsam. Hop.
Bir rakibi katletti.
Yat. Koçum. <laughs> Siktir. <laughs> Artist. Papağan gibi tekrarla kanka sabaha kadar, tamam mı? Papağan gibi. Drake'e girin abi. Gir gir gir. Bekle, ciddi oynuyorum. Oha. Bir korktum ya Zed. Bir korku bastı beni arkadaşlar. Ciddi oynayacakmış. Ha? Oyun sonu açacağım. Müteledim falan. Wow. <laughs> Kanka oynayamadan yarı can yedin ya. Arkadaşlar şimdi Veigar'da Rabat kesinlikle şart. Hop. Aa, çok yakın.
Takımından biri katledildi.
Çok yakın. Bayağı yakındı. Bayağı yakındı. Yapma. Bir plate daha alırım ben. Tamam. Böyle bir base'i koyacağım. Kayn'ı gördüm. Şurayı itebiliriz. Buraya mı geliyor lan? Oynasana. Tamam, sal sal sal.
Kendini aştı.
Şuraya, şuraya.
Rakip seriye bağladı.
Baba uzak kalıyorum benden Master. Bak ikidir uzak kalıyorum. Geliyor mu?
Rakip ikiledi.
Yapma. Eşek katilini öldük ya bir de. Oğlum bana atlasa ben öleceğim. Genişten al diyor. Adam Kayn oynuyor yani. Bir W, bir skill atsa ultiyle beni patlattı orada. Bu maç bende beyler. Taşıyacağım bu maçı. Rahat olsanıza ya. Bot zaten GG. Kayn iyi kastı. Kayn'a dikkat etmemiz lazım kankalar. Artist.
Takımından biri katledildi.
Oo. Birlikte oynayacaklar galiba. Ben bir rabadımı kasayım, saatimi kasayım. Güzel bir taktik yapacağım bunlara. Bir KP'ye çıkacağız arkadaşlar. Bu maç direkt tekimizi patlatacağız. Ben Zed'e agresif oynamak istediğimde Kayn bana doğru direkt geliyor.
Kulen yerle bir oldu.
Ona da bir tık dikkat etmemiz lazım. İkisi birlikte çok güçlü abi. İki suikastçı Veigar çok sıkıntı. Direkt Rabat istiyorum ya. Direkt hiçbir şey almadan Rabat'a gideceğim. Hata mı yapıyorum bilmiyorum ama. Veigar mainler kankalar. Rabatsız olmayacak gibi bu oyun ya. Güzel.
Buraya kadar.
Rakip ezip geçiyor.
Kayn yine geliyor arkadaşlar şuradan. Onu gördük. Kayn büyük ihtimal presi ya.
Danışmanlarıma güvenemem. Hepsi namussuz.
Hop! Yat oğlum aşağı. Kaç kod verdi bir daha? Dur bakayım. Bayağı verdi. Bu yeni mi geldi ya? Normalde düz veriyordu. Oranlı da vermeye başladı. Bana mavi verdi ya. Mükemmel. Sabaha kadar stacklerim ben artık. Hop! Darius'a bir çıksak mı? Hadi ben de geleyim Darius'a. Oyna oyna oyna. Oynayın.
Bir rakibi katletti.
Tamam.
Takımından biri katledildi.
Gayet iyi, gayet iyi. Zed nerede? Zed gelmedi.
Rakip katledildi.
Orayı bana sal. Git la. Git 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 bana sal la. Tamam, tipimiz var. Hemen mid'e doğru gidelim arkadaşlar. Aslında bir saat çok güzel olur bu oyun da. Zed kendi kendine bir şeyler deniyor. Şu Rabad'ı bir kasayım da içinizden geçeceğim. Arkadaşlar Veigar Rabat'la artık başlıyor. Rabat'ı kastığınız zaman o ekstra AP'ler geliyor ya. Onunla birlikte baba bam güm.
Takımından biri katledildi.
Sakinim. Sakinim. Hayır. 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 Vur bir tane daha. Tamam güzel. Tamam Rabad'ım bitti. Zed bu saatten sonra görüşeceğiz. Birazcık failledik burada. Skill tutturamadık ama. O kankalar ya. Uzun zamandır Veigar oynamıyoruz abi. Zed de hesap tutuyor ama kanka ben Veigar oynuyorum abi. Ben stack kasıyorum. Sen şimdi benimle aynı kefeye koyma kendini. Bu arada elektrik verle girdik. Şu an AP'miz 600. Bir saat gerekebilir gibi ama gölge alev alacağım. Direkt tek atmak istiyorum. Hani bir skill'e basacağım. Direkt yok edeceğim. Planım o şekilde. Sevdim bu arada. Kostüm hoşuma gitti. Aatrox burada.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Hop tamam. Tamam onun skill'e bilene gerek yok. Zed geliyor. Darius da geliyor.
O hainler mevkilerinden ayrılmak istemezse
Kulen yerle bir oldu.
Kaç canı var acaba ya? Çok azdır ha. Darius burada bekliyor bizi. Nerede? Burada yok. Ha dolanmış lan.
Gel gel gel, böyle gel, böyle gel. <laughs> Göremiyorum kimseyi. Aha. Aha. Yardım. Bir can. Oy canıma bak. Yeah boy. Ne yapıyor tam? Dur dur dur. <laughs> Güzel. Bak bu iyiydi. Bu iyiydi. Az kalsın dedim Darius'a gidiyor muyuz? Gitmedik ama sıkıntı yok. Tamam. Hop. Ya. Aatrox. O kadar inandın mı kardeşim ya? Canım benim. İnandın mı o kadar? Burada Gojo Veigar oynuyoruz yani sen de. Evet arkadaşlar, Kayn bir sıkıntı. Karşı takım durumu topluyor. Bizim stacklemeye devam etmemiz lazım şu an. Stack'i bırakmayalım. Evet yine de gidiyorum abi. Para da lazım.
Rakip durdurulamıyor.
Bunu yakalayamayız ya.
Yaptığımı gördün mü Rast?
Yok bunu yakalayamayacağız. Şöyle gideyim Lux'ın yanına. Abi Lux'ta da güzel kombomuz var. Bu ne?
Yenilmezdim.
Az kalsın gidiyorduk ya. Hiç değil lan, tek atıyoruz abi. <laughs> Bana gide getirdi, shutdown bıraktı. Sağ olsun kankam. Seviyor beni. Şimdi sana kule salmayalım abi.
Bir rakip katledildi.
Geldim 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 geldim. Bana geç, bana çek, bana çek, bana çek. Hop. Tamam. Tamam çok güzel. Devam ederim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben pozisyonumu koruyorum. Tek yeme ihtimalimiz var o yüzden. Hop. Tamam o da GG. O da GG. Çok iyi. Uzaktan skillimizi bırakıyoruz abi. Ya öyle ekstrem şeyler aramayın. Veigar o yüzden kolay çar abi. Elin içine girene skill'i bırakıyorsun direkt. Adam direkt bayılıyor zaten. Bak daha ultimiz de var.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Dur bakalım Zed. Dur. Soru işareti de atalım. <laughs> Ne oldu koçum? Ne oldu? Ha? <laughs> Soru işaretlerine devam arkadaşlar. <laughs> Artistler sizi. Sizi gibi artistler. Şimdi arkadaşlar bir saat çok güzel gider. Yani yanlışlıkla Zed'in kombosuna oturursak ya Zed'in ultisine saatli götü kurtarırız. Saatin yanına bir tane içlik değneği alalım. İçlik değneğini de kastık mı zaten? Şu an bir KP'ye az kaldı. Bir KP'ye çok rahat çıkacağız. Oğlum ne vuruyorum lan? Ne oluyor burada? Aha. Hop. Temiz. Kayn geliyor. Kayn'a bir combo atarım. Gösterin bana, gösterin bana. O Kayn gelebilir ha.
Sen de öldün. Hop. <laughs> Gelsene, nereye kaçıyor? Gerek yok ultiye. Hop.
Ya hak!
Dur. Şey yapmadı ya. Şu hareketi yapmadı. <laughs> Yeteneksiz gel. 1 vs 1 gel. Metin 2 mi oğlum bu? Depo arkasında vs atalım istiyorsan. Ağır mittif geldi. <laughs> Ağırından hem de mittif geldi. Ya belli Z. Çok konuşuyor ya. Kulunu o. Tamam, abartmayın. Abartmayın. <laughs> Abartmayın. Zed'e sövmenin de bir sınırı olsun arkadaşlar. Çaktırmadan bir yakalar mıyız kaynağı?
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Tek atarım. Tek atarım. Hop. Yat lan. Yat lan aşağı. Yat artist. Ama zorluyor bizi ha kankalar. Harbiden zorluyor. Yanlışlıkla E'ye verdim değil mi?
Takımından biri katledildi. Bir rakip
Zed bana geliyor. <laughs> Hareketlere bak.
Merhabalar.
Abi Darius ya. Ya Darius ya. Çimen de beklemiş ya 2 saat. Utanmaz ya. Tam bir utanmaz ya. Çimen de burada bekliyor Darius. Biz burada fight diyoruz. <laughs> Oğlum bunlar karşı takımı var ya. Psikolojisiyle oynuyoruz ya şu an. Try niye ulti atmadın? Kardeşim.
Takımından biri katledildi.
Bu ne yapıyor ya? Hop. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Çok vurdu. Çok vurdu. Stun'ını yemedi. Aa, Kayn bizi bozacak. Kankalar saatimiz bitti. Kayn ultisini falan yersek saatimiz var. Bundan sonra bir tık daha rahatız. Geldim abi hadi. Hadi oynayalım. Evet orada yine pusular pusular. Ben sana vuracağım da ne vuracaksam. Yani takım biz dedim peşine düştünüz abi. Kayn beni yine yedi orada bak. Keserler, ultisi yok. Ultisi yok. Lan Trine. Kaçma lan, vur lan. Bak oyun gidecek neredeyse abi.
Güzel. İyi yardılar. Aha. Tamam güzel. Şimdi 10 saniye var. Zonya'ma. Kayn'a full combo atmayı planlıyorum. Bizim o şekilde. Şöyle atsam tamam. Çok iyi. Çok iyi. Tertemiz abi. Kayn'ı direkt combo yapıştırdım. Kayn direkt GG. Ne uğradığını şaşırdı. Bu Zed neler yapıyor? Hop. Nasıl ya? Ucundan kaçtı. Gel abi gel abi gel abi. Kayn doğmadan serice serice almamız lazım. 4 saniyesi var ama. Hızlanırız ya. Aatrox geliyor. Tamam atmayız. Hiçlik değneği alacağım. Az kaldı bitmesine. Hiçlik değneğiyle de full item olacağız. Şöyle 1200 AP'yiz zaten şu an. Hop! Kardeşim benim. Kardeşim benim. Sağdan soldan skill yersin. Şurada Kayn var bak. Kaçırma kaçırma kaçırma. Aha. Nice. Oğlum ultiye basacaktım. Ultiye bile de basamadım ya. O derece tek yedi yani. Ben hemen hiçlik deneyimi alıyorum ve full item olduk. Gayet iyiyiz. Evet full item'ımız arkadaşlar 1300 AP. Net tekimiz var şu an. Dur bekle, beni de bekleyin. Beni de bekleyin. Baba geliyor. Öldü. O. Sadece W ile.
İnhibitörün devreye girmek üzere.
Gel böyle böyle kaç böyle kaç. Hop. Oy, Zonya'ya gel ya. Zonya'ya gel. Artist seni. S S S. Ne oldu? Z. H. H. <laughs> Evet arkadaşlar kostüme bayıldım. Şöyle hemen hasarlarımıza bir bakalım. 60K ile birinci olmuşuz. Kayn çok iyi oynadı ama arkadaşlar Veigar bildiğiniz gibi yani. Bir de Gojo Veigar oldu mu? Kırmızı, mavi, mor derken yapıştırdık geçtik. Bu kostümü kesinlikle deneyin. Şu an Discord'da paylaşıyorum. Oradan alabilirsiniz. Böyle videolar için abone olup like atmayı kesinlikle unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.